Arkadaşlar selam. Normal montlardan sıkıldıysanız, biraz daha farklı bir motosikletiniz, cafe racer'ınız varsa, siz de böyle Amerikan polisi Bob gibi gezmek istiyorsanız Furygan'ın iki bin yirmi beş kreasyonundaki Marlon X Full Kevlar motosiklet montu gayet güzel bir seçenek. Niye motosiklet montu diyorum? Çünkü birçok motosiklet montu C S standardında sadece tek A sertifikası alabilirken, birinci seviye koruma alabilirken bu mont içinin Kevlar olması dışındaki altı yüz denye e, sürtünmeye dayanıklı kumaşla beraber iki A almış, yani A A sertifikası almış. Biz de şaşırdık. Kalın olmayan, yani göründüğü kadar ince değil ama kalın olmayan gayet güzel gömlek gibi bir montun tabii ki omuz dirsek korumaları var. Sırtı ayrı opsiyon olarak takabiliyorsunuz ama iki A alması gerçekten başarılı. Muhtemelen içindeki bu ekstra kevlar sürtünmeye dayanıklı malzeme yüzünden bu şekilde bu şeyi almış. Yağmur direnci olmayan bir mont, zaten baharlık. Bu montu kullanıyorsanız İstanbul şartlarında yanınızda ufak bir yağmurluğun bulunmasında fayda var. Çok soğuk havalarda bir termalle destekleyebilirsiniz. Hareket kabiliyeti oldukça rahat. Dışarıda hiçbir şekilde motosiklet montu olduğunu anlaşılamayacak bir model. Bu modelin bütün bedenleri var. İki renkte Motoruma mağazasında var. Mağazaya gelerek deneyebilirsiniz. Gelemeyecek arkadaşlar için de motoruma nokta com'da yedi yirmi dört yayında.